Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarımı tanıtacağım arkadaşlar. Karışık hepsini tanıtacağım arkadaşlar. Ben ilk öncelikle size küçük oyuncak koleksiyonumu göstermek istiyorum arkadaşlar. Oo, çoğusu yıkılmış arkadaşlar. Şöyle küçük oyuncak koleksiyonum var. Şimdi ben ilk olarak oyuncak tanıtmak olarak şey yapacağım. Ben bugün sizlere Polly evi tanıtacağım. Yani hepsini tanıtacağım aslında, tüm oyuncaklarımı. Şimdi şöyle bir ev. Bir saniye. Şöyle bir ev. Her tarafında, evin her tarafında P harfi bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kapı açılıyor. Kapanıyor. Buraya böyle açılıyor. Bu da böyle açılıyor arkadaşlar. Şuraya bastığınızda gitsene Emir, defol ya. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Mal geldi. Pardon arkadaşlar. P harfi var şurada. Gördüğünüz gibi evin her tarafında P harfi var. Bu şekilde bastığınızda poli düşüyor ve bu şekilde yükseltip büyük bir ev de yapabilirsiniz. Burada da yemek masası var. Burada koltuğu var, sandalyesi var. Yine aynı şekilde kapı yani açılabiliyor arkadaşlar. Şimdi başka bir oyuncağa geçelim. Kırmaya uğraşıyorum. Bu şekilde twerk atan bir maymunum <laughs> var ya, bunu göstermeseydim keşke. Şurayı kırpalım. Şurayı şöyle alalım. Yoksa bu şekilde bir maymun arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor bu. Tövbe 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 tövbe. Neyse arkadaşlar, biz başka bir şeye geçelim. Ay, sivilce var sandım, tövbe tövbe. Açamadım kendi kendime. Neyse. Arkadaşlar Polly evin bu arada arkası sapsarı. Çok güzel bir ev gerçekten. Burada da P harfi. Tabii biz her yerde P harfi karşılıyor. Devam edelim başka bir şeyle. Ne yapalım? Mesela neyi tanıtabilirim? Neyi sevdiğimi de söyleyeceğim. <clears throat> Bir sürü oyuncak var aslında. Üstü de bu şekilde bu arada yıldızlı arkadaşlar. Daha çok ben sanırım bu videoda Polly evini tanıttım. Böyle değişik bir şey oldu. Burada da şey yazıyor, Polly. Evde Polly yazıyor. Her tarafta yine şurada da bir küçük bir P harfi. Polly'nin imzası P sanırım arkadaşlar. Polly imzasını koymuş ve gitmiş. Çiçek desenleri falan bulabilirsiniz. Bu şekildeyken de büyüyebiliyor ev. Yapamıyorum neden? Heh. Bakın şurada minik bir saati de var bu arada. Şurada çok minik bir saati var arkadaşlar. Dönebiliyor o saat tabi. Burada yatağı şöyle göstereyim. Yastığı falan var yani. Tek bunu mu gösterecektim ben? O zaman Polly evi tanıtım mı yazayım ben buna? Ne yazayım? Burada köpüşü falan girebilir Polly'nin. Şu yukarı doğru bir kemik sembolü var ama görünmüyor. Evet arkadaşlar. Bu arada Polly evi nasıl açılıyor? <laughs> Ya Polly evi tanıtım diyeyim ben buna. Bakın şu şekilde buradan böyle bastığınızda iyice sabitlenmesi için çok güç gerekiyor. Tamam arkadaşlar, bunu da göstermek yok. O zaman Polly evi tanıtım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor yanları falan, etrafı falan işte. Ama evin eşyalarını göstermedim. Nasıl bir Polly tanıtım? Ne arkadaşlar, ben bunu karışık video mu yazayım? Değişik oldu. Bence Polly evi tanıtım yazayım. Karışık video olmaz. Tamam. Bu kadar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar bekle. Nasıl görünüyor? Bay bay arkadaşlar.